Bu hesapta bir yanlışlık var usta. Birle biri topladığımda iki etmiyor. Sonuç biz çıkıyor. Bir artı bir diyorum, yine bir ediyor. Yani yine biz çıkıyor sonuç. Seninle beni topladığımda yine biz çıkıyor. Peki neden biz olamıyoruz o zaman? Sevdadan hüznü çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor be usta. Hata veriyor işlem. Hüzünden sevda çıkıyor, elde kalan hüzün. Hüzünden sevda çıkıyor usta. Sevdadan hüzün çıkmıyor. Yani sevda illa hüzünle kardeş mi olacak? O zaman da bize kalan hüzün deryasında balık olmak. Oksijensiz kalıp boğulmak. Hüzün sevdasız oluyor bir başına. S. Yani sevda hüzünsüz olmuyor. Bu nasıl bir matematiktir usta? Umutla sevdayı topluyorum. Anlam yüklensin, çoğalsın diye, büyüsün diye. Umut çoğalmıyor. Umutsuzluğa dönüşüyor. Sevda ise hüzün oluyor yakıcı. Sevilen bunu bilmiyor be usta. Sevdamı veriyorum gece karanlığına. Yine bana hüzün kalıyor. Yine yağmur, hüzün yağıyor. Yine bana hazan. Yine bana labirentin kör çıkmazı. Yine beni cehennem ateşi yakıyor. Bu hesapta bir yanlışlık var usta. Bu işlem yanlış. Döneyim geri diyorum. Anlaşılmayan bu sevdadan vazgeçeyim.
Bizden beni çıkarıyorum, eski ben kalmıyor geriye. Geriye kalan kırık dökük bir yürek, bir de sensizlik. Bizden seni çıkarıyorum, sen de eski sen olmayacaksın biliyorum. Bende de eski ben kalmıyor geriye. Bir yerde yanlışlık var be usta. Ne zaman çok sevsem, ne zaman çok sevsem, bana hep hüzün kalıyor. Ne zaman çok sevsem, ne zaman çok sevsem, bana hep hüzün kalıyor. Bir yerde yanlışlık var be usta.